Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. F C Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz zaman takası geri gelelim. Yanlış yere tıkladık. Hemen burada günlük takasımızı yapalım. Umarım çıkar bir şey. Oyuncu doksan beşlik. En kötü lütfen. Yok, çıkmadı sanırım. seksen altı. Çöp. Burada takas yapacağımız var mı? Maalesef. Maalesef bir tane eksiğimiz var. Bunda var mı? Ekleyelim bakalım. Sayfaya gelelim. Maalesef takaslık oyuncumuz bitmiş. Gizemli transferlere geldik. Burada alacağımız ödüller var. X de benim işime yaramıyor. Böyle bunu alayım. Hızlı bir şekilde geçelim bakalım. Evet, tamam. Şimdi hangisini açsam? Bir saniye. Bunda nasıl? doksan üç satılamaz diyor. Yani çıksa bile benim işime yaramıyor. Belki bu işi yarayabilir yükseltme. Siz olsanız hangisini açardınız? Yine yorumlar kısmına belirtirseniz. Ben yükseltmeden yana olacağım sanırım. Bir, bir de şuna bakayım. Buradan ne çıksa benim işime yaramıyor. O yüzden ben bunu açıyorum. Açtım gitti. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Tamam, iki tane yükseltme çıktı. Zaten lazım da yükseltme. Güzel. Ana sayfaya gelelim şimdi, görevlerimize geçelim bakalım. Buradan başlayalım. Buradan başlayaraktan gidelim bakalım. Ücretsiz ödülümüzü alalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O kadar paket açtım emeğimizle, e, kastığımız kartları. Şimdi e, takaslık oyuncumuz falan kalmadı. Maalesef elmasımız da kalmadı. Maça gidelim, gidelim bakalım. Geçtik ma- maçımıza. Kartımız bu şekilde. Umarım ileride ben de işte oyuna para yatırıp izlenmelerim de arttığı zaman güzel, daha iyi güzel içerikler çıkartacağım inşallah. Hadi yavrum. Zınk, ilk golümüzü attık.
Şu anda emeğimizle oynuyoruz. Oyuncuların fiyatları bir de artmış. Pazar kısmına baktım. Abartı şekilde artmış oyuncuların fiyatları. Hem oyuncu yok hem de oyuncuların değeri acayip bir şekilde artmış. Zınk. Ah be. Maalesef atamadık. Zınk. Ver lan. Endo. Tamam Salah Salah dikkat et. Zınk. Ulan kaptı. Gel ver lan topumu. Gel ver lan. Tamam sakin ol. Sakin ol sana. Sakin ol. Faul yaptık. Bir Salah da onda varmış. Hadi yavrum. Oo. Tamam kalktık. İleri doğru zınk. Kim var ileride? Kimse yok. Tore. Sanırım. Zınk. Al ah falan. İlerideki oyuncuya bakıyordum. Hadi yavrum birinizi alın bakalım, tamam. Tore aldı. İleri doğru zınk. Ne vurdum be kardeşim. Ben de şuradan mı? Zınk. Güzel güzel güzel. Tapaul'la attık bir golümüzü. Yine Depol. Ha bu sefer. Ver pası Salah. Hop çok ileri attım be kardeşim. Ver lan topu. Ver lan geri. Aha, maç bitmek üzere. doksan artı bir. Derken maç bitti. Güzel. Kayıt devam ediyor değil mi? Tamam, kayıt devam ediyor. Bir görevi tamamlamışız. Hemen bu görevleri de yapalım bakalım hızlı bir şekilde. Geçtik bakalım top sürmeye. Zınk, az daha çalmıyordu beni. Zınk, bir tane daha. Bir tane daha. Hop ne oluyor lan? Tet tet. Yürü. Aa, az daha kapıyordu. Tamam bitti. Oo, kaç puanla bitti? Kaç puanla bitti? iki bin iki yüz elli. Güzel. Fazladan puan bile çıkarttık. Ver bakayım aslan parçası. Tamam, son görev kaldı, onu da yapalım hızlı bir şekilde. Yine geçtik top sürmeye bakalım. Güzel, üç yüz puan, altı yüz yirmi beş. Hadi yavrum iki tane kaldı.
Tamam, güzelce bitirdik bunu da. Kayıtı açtık değil mi? Tamam, açmışız. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Ver puanımızı ver. yirmi puanımızı aldık bakalım. Tamamlandı burası. Güzel. Hangisini alabiliyorum mesela? Şu doksan ikide kalmış. Ama benim işime lazım mı? Yok. Ama bir tanesini video, videoda alacağım. Şöyle videoyu durdurayım. Şuradan takas yapayım. Ondan sonra devam edelim. yüz puan yaptık. Şimdi satın al diyelim bakalım. Ver oyuncumuzu, ver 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 ver. Tamam, şimdi açıldı bakalım. Oyuncumuz satılamaz diyor. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Emeğiyle oynayanlar için güzel yani, yapacak bir şey yok. Şimdi gelişim yoluna geçelim. Burada da lahimi almaya çalışıyoruz. doksan dörtlük lahimi. Şimdi buradaki görevleri ben göstermeyeyim arkadaşlar. Uzun video olmasın. Ben buradaki görevleri yapayım, ondan sonra tekrar devam edelim. Devam ediyoruz. Puanlarımızı toparladık. Güzel, yüz puanımızı aldık buradan. Açtım değil mi kaydı? Tamam, açmışım. Şimdi satın al diyelim bu. Buradan ee, şeylerimiz ilerlesin artık. Tamam, biraz daha ilerledi. Bir sonraki gün doksanlık lahimi de alıyorum. Tamam, şimdi burası tamamlandı. Şimdi buraya gelelim bakalım. Hemen takaslık oyuncumuz var mı bakalım, takas yapalım. Var galiba. Yapacak bir şey yok. Bunlar zaten satılmıyor. Verdin yüz puanımızı. Yanlış yere geçtik. Attık iki zarımızı bakalım. Bir görevi de tamamlamışız. Ne geldi? Jeton geldi. Çöp. Bir jeton daha attık bakalım. Yine çöpte durdu herhalde. elli cevher.
Bakalım al-, alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Ver bakayım, hediye ver. Yok maalesef. Tamam, burası da ilerlemiş. Şimdi gördüm. Ver bakayım bin tane cevherimi. Güzel. Böyle böyle biriktirelim yine. Oyuncu falan almaya çalışırız mağazadan. Ana sayfaya geldik. Bakayım görevlerimizde neyimiz varmış. Oo, güzel cevherler var ama al bakayım cevherleri. Buradaki cevheri de alalım bakalım. Yine bir günlük görev tamamlanmış. Tamam, ver bakayım puanımızı, level de atlayalım. doksan, pardon, otuz beş level olalım. otuz dört leveldeyim. Yapacak bir şey yok. Emeğimize oynuyoruz. Emeğimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Alabileceğimiz başka bir şey var mı? Yok. Yıldız'da bir şeyler varmış. Hemen onları da toparlayalım bakayım. Güzel. üç yüz de verdik. Buradan aldık. Kaç çevirimiz oldu? iki bin beş yüz kırk beş. Güzel. Videom şimdilik bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.